Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün bıkmadığınız, usanmadığınız, çok sevdiğiniz bir seriyle sizlerle birlikteyim. Cap canlı klan savaşları. Evet, iki hesabımdan toplamda dört tane klan savaşım var. Ekstra olarak ben saldırı yaparken yakalamış olduğumuz saldırıları da sizlerle birlikte izleyeceğiz arkadaşlar. Umarım keyif alırsınız ve kanalımıza abone olursunuz. Evet, artık bir ordu değişikliğine gittim. Bu sezon farklı bir ordu kullanacağım. Ejder ejder binici süper okçu kombinasyonuna geçtim ama <laughs> elimde ordu yok. Ne hikmetse. Hemen şöyle bir madalyayla ordumu doldurmak istiyorum. Takviye dedim. Ordumda klan kalesine bu şekilde birlik alıyorum. elli iki baskın madalyasını verdim. Şimdi sizlere ordumu daha güzel takdim edeceğim. Evet, gördüğünüz gibi bir kombinasyonumuz var. Neredeyse tüm büyülerimizi klan kalemizdeki süper okçulara kullanacağız. Onun dışındaki askerlerle de verim almak istiyorum derken bir adet savaş var. Lekesiz Şangay. Uğur kardeşimiz saldırı yapıyor. Evet, o da süper okçu saldırısı yapacak diyecektim. Standartın farklısını kullanacak ve ejder yarasa kombinasyonu. Vay be. Geçmişi hatırladım ha. Anılar böyle gözümün etrafından siyah beyaz geçiyor arkadaşlar. Bakalım Uğur neler yapacak. Ya var ya, aslında sürekli farklı kombinasyonlar kullanmak ve bunları sizlere sunmak istiyorum. Ama yemin olsun vaktim yok ya. Zaten çalıştığım için elimdeki orduyla günlük efsane ligi saldırılarımı yapıyorum. Üstüne üstlük bir de farklı kombinasyonu değiştirip klan savaşı yapmak beni çok zorluyor arkadaşlar. Bak, üç hesaptan sekiz saldırı günde ne yapar? yirmi dört savaş. Bir de her birinin iki tane klan savaşı var. Etti mi size otuz. otuz savaş yapıyorum ya. El insaf, biz de insanız biraderim. Evet, Kartal topunun oradan ejder, balon, Zeppelin ilerleyişi sürüyor. Bir koruyucu özelliği. Bakalım Zeppelin'in içerisinde neler var canlarım. Yeti, Walkyrie olabilir ya da balon olabilir. Püskürtücü bir tane vurdu ama pek dert olmadı. Belediyenin orada an itibariyle indi. Evet, Yeti Walkyrie çıktı. Hem belediye binasını alacak. Belki bir de tekli cehennemi alabilir. Duruma göre bakacağız. Belediye indi. Galiba tekli de iner diye düşünüyorum. Tekliyi de aldı. Güzel bir değer. Merkezdeki çoklu cehennemlere doğru ejderler ulaşıyor ama canları çok az derken kraliyette birlikte yarasalar da gönderildi. Kaya saçar hemen donduruldu. İkinci dondurma arkadaki büyücü kulesine olacak. Bir tık erken oldu ama gayet güzel. Orası da indikten sonra arka tarafta dert yaratacak. Şurada bir büyücü kulesi ve merkezde de çoklu var. Oo, bir öfke geliyor bu arada yarasalara.
Evet, büyücü kulesi donduruldu. Şuradaki öfkeyle birlikte ejder bincileri güzel hasar bıraktı. Son büyücü kulesi de güzel donduruldu. Şu X yayının da kara olması muhteşem. Evet, yarasalarla birlikte cehennem ejderi sıkıyor. üç yıldız geldi gibi. Anam anam anam, X yayı inmedi. Kraliyete vuruyor arkadaşlar. Ama zaten kalan ejderler var. Kraliyet de hayatta kaldı. Tertemiz bir üç yıldız. Lekesiz Şangay. Uğur'a selamlar. Çin'e selamlar. Güzel dostumdan güzel bir üç yıldız. Eline emeğine sağlık diyoruz. Video başlangıcı gayet güzel oldu arkadaşlar. Niye tazı balon yapmıyorsun diye soracak olursanız. Orada da abi iki hesaptan tazı balon yapıyorum. Ulan yoruldum artık, sürekli tazı balon, sürekli tazı balon ve bazen zorlanıyorum yani saldırı yaparken bilgisayardan olduğunda. Ee, dedim biraz daha spam ve orduya geçeyim, daha güzel sonuçlar alırız. Bu arada savaş kırka kırk arkadaşlar. Uzun zamandır ya kırklık ya ellilik yapıyoruz ve gayet keyifli oluyor. Bu arada rakibin son üçü belediye on üç gelmiş. Şimdi şuradan hemen bir göstereyim. Savaş günlüğümüzü açayım abi. Evet, gördüğünüz gibi serimizi bozdular. Casino Lao Kai isimli bir klan bozdu. Ee, sonrasında Juggernaut'tan bunun hıncını aldık. Önceki savaşı kaybettik, bir sonrakinden hıncını aldık. Bayağı yemyeşil maşallah diyelim. Altlara bakmayalım. Güzelliğimizle kalalım arkadaşlar. beş yüz otuz yedi savaş galibiyetimiz, dört yüz yetmişte mağlubiyetimiz var. Yani bir yandan T P'de kasıyoruz. Ee, bu T P'de fazla savaş olduğunda daha çok kasılıyor. En yakın yirmi altıncı seviyeye bir an önce ulaşmak istiyoruz. Muhabbet arasında şuradan e, iki bin dört yüzlük şeyimizi alalım, bir de altın basalım, eyvallah. Şimdi yalan olmasın, düzenlere bakmadım. Bu arada kırk dörtlük birlikle giriyorum. Bir tane okçuyu istemiyorum. Çünkü bir tane okçu gelip klonlandığında diğer süper okçuların verimini iptal ediyor. on beşte işaret yokmuş. Bir bakalım şöyle ağzımızın tadına layık mı? Evet, tam şu noktada indirirsem kartal topu falan güzel verim elde ederim. Arkada da kahramanlar var. Ejderler de oraya sarkar. Güzel bir şeyler yaparız diye düşündüm buraya ve saldırıya geçiyorum. Evet, hızlıyımdır birazcık arkadaşlar. Ee, taktik yapmadan saldırmayı da çok severim. Şuradan bir sinsiyle köyü bölelim. Tamam mı? Sonrasında şuradan bir bebek ejder atmayacağım abi. Şöyle bir bebek ejder attım. Barbar kral, kraliçeyi şuradan gönderdim. Ejderleri de şuradaki alandan saldım. Evet, ejderler ilerlerken hemen balonları da bıraktım. Ejder bincileri gönderdim. Koruyucuyu bıraktım. Şimdiki etapta Zeppelin'i göndereceğim. Zeppelin'i de birazcık şöyle köşeden atamadım. Şimdi attım. Birazcık istediğim gibi olmadı ama yine de fena değildir. Ee, orduyu elimden geldiğince koruyucu özelliğini almaya çalışıyorum ve şöyle bir koruyucu özelliğinde güzel bastığımı düşünüyorum. Tam şu arada indirdim, inşallah dev bomba falan filan yoktur. Hemen öfkemi attım, bir görünmezlik daha patlattım. Gözüm süper okçularda.
Bir an önce belediyenin inme işlemini yapalım ki diğer ordu ölmesin abi. Evet, kaya saçarları indirdik. Görünmezlik üstüne görünmezlik atıyorum. Belediye binasını an itibariyle indirdik. Bir görünmezlik daha orada kullandım. Şimdi arkadan kraliyet şampiyonumu da gönderdim. Bir dondurmam var. Kraliçenin özelliği ve ee, kelle avcım var. Süper okçular merkezde, belediyenin zehrinin orada ama pek problem olmadı. Şurada bir dondurma kullanıp arkadan kelleyi de bıraktım. Şimdi şurada bir duvar kırıcı kullanalım. Bir sinsi takviyesi. Orada açıkçası e, bir de tazıların çıkması, klan kalesinden tazının çıkması pek hoş olmadı. Kraliyetimiz eridi. Barbar kralı aldık. Eyvallah, güzel. E, süper okçularımız ve koruyucumuz burada köpeciklerle uğraşıyor. Şimdi kraliçemizle birlikte kahramanları alıp tekliği indirir miyiz? Pek sanmıyorum. Köpeciklerin gelmesi hiç hoş olmadı. Köpecikler gelmeseydi üç alıp eve gitmiştim abi. Rakip kraliçeyi indireceğiz. Ee, orada tek boynuzlu at canlıyor ama bir X yayı ve bir tane tekli cehennem kulesi var. Birinci savaştan üç yıldız alamadık. Sağlık olsun, ikiden alırız. Baskın madalyamız var. Ordumuz hazır. Hiç hız kesmeden bir daha da alacağım. Ama farklı bir köyde alacağım tabii, aynısına da almayacağım. yüzde seksen iki aldık. Açıkçası ben üç alırım diye bekliyordum ama bunu başaramadık. Caner saldırıyormuş bu arada. iki yıldız almış. Bakmayacağım abi. Başını da yakalasaydım direkt girecektim. Şuradan baskın madalyasıyla takviyemi aldım. Rakip de saldırıyormuş abi. O da iki almış. İlk aydan almışlar. Şu an gayet güzeliz. Bayağı bir üç yıldızımız var. Ordumuz aynı bu arada. Her şeyimiz tamam. Şimdi on yediye bir bakalım. Tabii planlı programlı olsa daha e, başarılı sonuçlar elde edebilirim. Ama böyle daha heyecanlı olduğunu düşünüyorum. Açıkçası benim bu orduda istemiş olduğum en büyük etken şudur arkadaşlar. En fazla süper okçulardan verim alabildiğim nokta ve dikkat edilmesi gereken de bir nokta var. En fazla savunmanın üstünde indirmem lazım. Mesela şuradaki klan kalesiyle tekli cehennem üstü mükemmel ama püskürtücüler direkt bana bakıyor. Selamun aleyküm diyor. Anam girdik mi bizi yakarlar. Şimdi burası da gayet güzel ama kaya saçarların birazcık menzili uzak geldi. Evet. Burası gayet başarılı. Arada bizi hortuma alırlar mı? Sanki alırlar ama denemeye de değer gibi. Tam şurada indirirsem bu köy biter arkadaşlar. Ama ve lakin nereye yapabiliriz? Üstten şu kışlaların oradan atarım. Zeplin'i salarım. Şurada bir dondurma kullanırız. Ama Mortingenstreise olabiliriz abi. Biraz daha garanti. Biraz daha garanti olsun ya. Evet, bir püskürtücü dondurduk mu? Şurayı alırız. Arkadaki X ayları selamın aleyküm.
Evet vallahi sektiririz yani. Belediyeden sektiririz de yok. Korkutuyor yani. üç belki alamayabiliriz. İkinci savaşta çünkü üçü garanti altına almak istiyorum arkadaşlar. Ama bir yanımda saldır lan, bulduğun köye saldır diyor. Evet, mükemmel bir köy. Tekli cehennemin üstünde indirdik mi bu köy sanki G G olur. Öyle bir düşüncem var. Evet, buraya gireceğim arkadaşlar. yirmi altıymış. İnşallah işaret koyan birisi yoktur. Hakkını helal etsin. Şimdi canlarım, kardeşlerim, tam ortadan yolladım mı muhtemelen bir yerde kasırga var. Ama illaki tekli cehennemin oraya kadar ilerletiriz diye düşünüyorum. Şöyle sinsilerimi saldım. Şimdi bir taraftan kral atıp bir taraftan kraliçe atmak mı daha mantıklı olur? Yoksa ikisini aynı andan yollamak mı? Şöyle kral atacağım, şöyle kraliçe atacağım. Arkasına ejderlerimi saldım. Balonlarımı hemen gönderdim. Koruyucu takviyesi. Şöyle ejder biniciler. Arkasından Zeppelin ve bir adet kelle avcısı. Şöyle bir koruyucu özelliği. Şimdi orada oradan ilerliyor. Eyvallah. Bizim gözümüz Zeppelin'de. Tam şu teklinin üzerinde indirmem gerek. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Şöyle attık. Öfkeyi yapıştırdık. Klonları bastık. Ve bir görünmezlik daha. Dev bombalar çıktıkça çıkıyor. Süper okçular hakkı rahmetine kavuşuyor. O yüzden daha dikkatli kullanmam gerek görünmezlikleri. Şöyle bir tane daha attım. Evet, oradaki süper okçularımız ölmüş. Ne kadar güzel bir haber değil mi arkadaşlar? Sıçtık çünkü. <laughs> Belediye binasını nasıl alacağız? Alamayacağız. Tazı da çıkmış, ordu kalmamış zaten. E, süper okçulardan zamanında verim alamazsak böyle olur. Yapacağım bir şey yok. E, orduda kötü değilim normalde ama şu iki saldırıya bakıp beni yargılamayın. Şöyle yapsaydım, böyle yapsaydım bilmem ne. Biliyorum yani arkadaşlar. Merak etmeyiniz. Birazcık talihsizlik ve acele yani. Ama siz gülün, eğlenin. İstediğim o. Anladınız mı? Madem ki taktik maktik istemiyorsunuz, eğlenmek istiyorsunuz. E ben de sizleri eğlendirmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince de tabii ki taktik anlatmaya da çalışıyorum. Derken buradaki işlem de tamamdır. Artık tek yıldızda kaldığımızın garantisi. Ama ben bu köye tekrar saldıracağım. Diğer hesabımda saldırı haklarım var. Evet, Emrullah'ın savaşını yakaladık. Güzel, en başında yakaladık. Ee, ondan da bir süper okçu saldırısı görüyoruz. Şu an klanımızın popüler saldırısı arkadaşlar. Süper okçu, ejder, ejder binici. Vallahi herkes bu orduya geçti. Hedefimiz kişi başı altı bin kupanın üzeri. Buna ulaşırsak güzel olur. Orduyu güzel sürdü abi. Zeppelin'de de sıkıntı yok. Zeppelin'de tek sıkıntı ne biliyor musunuz? Boşluğa indiğinde dev bombalar falan çıkarsa sıkıntı. Klonlar geldi, öfke geldi.
Hemen bir görünmezlik daha. Belediye alınacak, rakip kraliçe alınacak, çoklu cehennem inecek. Bunlar zaten garanti şeyler. Ordu da güzel ilerliyor. Şu an rahat bir üç yıldız havası var yani. Son görünmezliği attı. Kraliyeti birleştirdi. Tamam. E sen niye yapamıyorsun Burak Güvenç? Dediğinizi duyar gibiyim. Yapamadık abi. Ne diyeyim? Bahane uydurmaktan sıkıldım artık. Yapamıyoruz. Bazen olmuyor yani. Her gün günümüzde olmuyoruz. Evet, kraliçe de salak duvara takılmış. Kraliyet güzel. Koruyucu burada. Çoklu cehennem var. Tekli de yok. Ejderler sağdan geliyor abi. Gayet mükemmel. Kraliyetin tek bir özelliğiyle arkadaki savunmalarda inecektir. Ve üç yıldıza kavuşacağız. Bir tane de kelle avcısı var. O da artık köşeden temizliğini yapmaya başlıyor. Ulan terliğim çıktı. Terliği sağa çeviriyorum, sola çeviriyorum. Bir giyemedim ayağıma. Sonunda girdim, tribe girdim ha. Evet, Emrullah'ın üç yıldızında izledikten sonra ne yapacağız biliyor musunuz? Hızlı bir şekilde ana hesap olan Lekesiz Burak'a geçeceğim. Orada ilk başta bir tazı balon ordusu var. Tazı balon ordusuyla vedalaşalım. Ondan sonra yine son savaşımda da süper okçulu ejder binici yapacağız. Zaten yorumlarda son zamanlarda çok fazla yazıyordunuz. Biz artık tazı balondan sıkıldık, ordu değiştir. Değiştirdim işte. Buyurun yeni ordu. Şuradan ana hesabımıza selamun aleyküm geçelim. Şimdi canlar, burada da gördüğünüz gibi tazı balon ordumuz hazır. Hemen klan savaşına geçelim. Evet, delikanlı gibi rakibin birincisine direkt gireceğim abi. Hiç düzenini müzenini bilmiyorum. Bam! Giriyorum. Hemen saldır butonuna bastım. Sanki efsane ligdeyim. Bu ne lan? <laughs> Şey çıkabiliyor muyuz? İptal edebiliyoruz mu sanki sıfır yıldız almadan? Vallahi bu ne lan? Şimdi kartal topu üstünde indirsem X'yi klan kalesi alsak, belediye alsak daha mı verimli olur? Şuradan belediye alsam kraliçe de iner. Belediyeyi alacağım ya. Şurayı indirsem daha mantıklı gözüküyor aslında da. Sonra da belediyeyi alacağım diye canım çıkıyor. Neyse hadi belediye şurayı alalım ya. Kartal topu inmezse ama ben size o zaman sorarım biraderim. Sırf klan kalesinde almak istiyorum. O yüzden böyle bir hamle yaptım. Şöyle öfke attım abi. Alın çokluyu, alın çokluyu. Bak görünmez yaptık. Aldı sandım lavuklar. Görünmez yaptım. Dön yukarı çokluya. Tamam. Bu sefer aldınız. Bir görünmezlik daha. Şu klan kalesine sektirin artık. Sektir dön, şuna vur. Aldık tamam, kartalı aldık abi. Bir tane X yayını alamadık galiba. Onu da yanlışlıkla alır mıyız? Vallahi alacak gibiyiz. Alamadık ama canı az. Güzel, kartal topuna da bir nebze hasar bıraktık.
Şimdi şuradan bir kraliçe atalım. Arkasına iki, hatta bir balon daha, orada hava savunması varmış. Bizim balonları yer, iki tanesi orayı kurtarmaz gibime geldi. Bir bebek ejder attım. Duvarı kırdım ve şurayı da zehirleyerek başladım. Okey. Burayı temizledik abi. İçeri doğru bir giriş. Hemen buz golem atalım. Kraliçe sola kaymaya. Şöyle işimizi garantiye aldık. Barbar kralı da gönderdim. Elimizde kraliyet var. Merkezdeki çoklu cehennem bize problem yaratabilir. Bir tık bekliyorum. Şuradan kraliyete ulaşıp hedefim belediye binasının arkasından tazı balonu sunabilmek. Kraliyeti de bekleteceğim. Şuradaki merkez çoklu cehenneme göndermeyi deneyeceğim. Hatta şöyle bir duvar kırıcı attım. Belki çoklu cehenneme de ulaşabilirim. Şöyle bir kraliyet şampiyonu, galiba duvar kırıcıyla çokluya ulaşırım diye bir delikanlılığım oldu. Evet, yavaştan savaşımı da başlatabilirim. Buradan da üç yıldız alırsam bu sefer diyeceğim ki ulan tazı balon mu yapsam? <laughs> Evet, çokluya ulaştık. Şu an muazzam gidiyorum ya. Yani var ya, şu an gerçekten tazı balonda iyi olduğumu düşündüğüm bir gün diyebiliriz. Evet, şöyle bir dondurmayla başlayalım. Sevgili balonlarımız, yavaştan belediye binasına gelirseniz berhudar olurum. Şöyle bir hız büyüsü koruyucu, az daha ilerle gülüm. Güzel. Şöyle bir kraliyeti de özelliğin içerisine aldık. Arkadan kelle takviyelerimiz gelsin. Şöyle bir hız büyüsü. Ulan var ya, yemin olsun şiir yazdık yine ya. Oğlum tazı balona geri mi dönsem ya? Şöyle bir dondurma daha. Süreden yiyeceğiz. Şöyle. Şuraya da bir minyon. Evet, balonlar kraliyetle birlikte orayı dümdüz edecek. Üst tarafta kraliçe var. Minyonlar orayı alacak. Kelle avcıları. Vallahi ben muhteşem bir detayım tazı balonda ama sanki süre yetmeyecek gibi bir düşüncem var. Kraliçe duvara takıldı salak. Ee, baykuş orada, balonlar da aldı. Yok ya. Abi güzelim savaşı var ya, piç ettiniz ya balonlar. Minyonlar hatta. Biraz daha erken ataydım da işte elim yetişmedi ya. Oy anam oy. Biri var ya, içinden geçtim. Olmadı be. Olmadı be çocuk. Ordu da çıkmamış, anasını satayım ya. Neyse şöyle alayım abi, yeşil taşımız var. Sizleri bekleteceğime var ya, giderim aşağıda saatlerce beklerim canlarım. Şöyle kostümlere harcadığımız zamanındaki yeşil taşları klan savaşında ordunun çıkmasını harcayan ben. Ama klan kalesine yanlış ordu alan da ben. Süper büyücü aldık ya. <laughs> Tazı balon yapıyormuş gibi oldu. Şunları sildim. Baskın madalyalarımız boşa gitti. Sizden değerli değil, sıkıntı yok. Şöyle abi süper okçular. Gelin lan buraya. Gelin.
Bir tane duvar kırıcı, öfke, dondurma. İnşallah kapanışı üçle yaparız he. O kadar taşımıza değer. Her şey hazır. Arkadan tazı balon basmadım. Güzel. Arkadan Efsane Ligi'nde kupa kasmak adına şöyle süper okçumuzu da basalım. Evet. Kaça da alacağız? Gidip köy binası on üçe dalıp bir tane üç mü alsam ya? Şöyle. <laughs> Kendimi mi avutsam birader ya? Neyse boş köylerden de alalım. yirmi yediye bakayım. Şuralar çok kolay değilse. Tamam, kolay değil abi. Gayet maksimum. Şimdi koruyucu öz-, bak belediye merkezde, bunu da örnek vereyim sizlere canlarım. Belediyeyi merkezde gördüyseniz bu kaç? yirmi yedi abi. Canlı saldırı var. Canlı saldırıya bakalım. Aha, rakipten geliyor. Berat'a dalıyorlar. Rakip nasıl dalıyormuş onu da bir görmüş olalım. Şimdi bunlar dalarken ne dalıyorlar? Binici madenci. Oo, ilginç bir düzen. Ee, Berat'ın düzeni. Belediye binasının orayı sinsi goblinle al diye çılgınlarca bağırıyor da öfke sinsiye bence gerek yok ya. Yani şuraya bir öfke harcayacağına yedi sinsi goblin atıp bir tane görünmezlik atsa zaten alırdı. Bakın bir büyü fazla attı. Yani üç tane eksik sinsi goblin atıp öfke harcamak bence saçma. Tabii bir bildiği vardır belki de, bakalım. Tazı'yı bütün savunmaların içine doğru çekiyor. Kraliçeye bir öfke attı. Orada kraliçe öfkeyle birlikte Tazı'yı temizliyor. Abi bir yandan mikrofonun girişini kontrol ettim. Var ya, şeyden korkuyorum bazen. Mikrofonu takmayı unutuyorum abi. Açıyorum saatlerce kayıt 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 kayıt. Ulan montaja geçiyorum, bir bakıyorum sesim bok gibi. Niye? Mikrofonu takmamışım, bilgisayarın kendi sesinden almış. O zaman e, bütün emekler boşa gidiyor. Evet, kraliçe yürüyüşüyle ilerliyor. Kartal topuna girmek istedi. Kraliçe sola kaymasın diye kralı attı. Evet, son saniyede kurtardı ama alması lazım. Kaymayacak, içeri girecek kraliçe. Aynen, bir öfke daha. Süreyi de bir yandan kontrol ediyordur diye düşünüyorum. Kralla galiba şurayı temizleyip aradan e, binici madenci yatabilir. Aslında çoklu cehennemlere ulaşmak için süper duvar kırıcı attı ama işte buradaki kutucuk içindekiler temizlenmeden maalesef süper duvar kırıcı buraya gidiyor. Burası temizlenmiş olsaydı burada bir okçu olduğu için kulesi buraya giderdi. Bunlar ince detaylar. Evet, orduyu nereden attı lan? Yarısını oradan yarısını. Ya bu köy üçlüyorsa zaten çıkalım gidelim arkadaşlar yani. Gerçekten şu saldırıyla üç yıldız alıyorsa çıkıp gidelim yani. Haksızsam haksızsın da abi, binici soldan yok madenci sağdan attı. Saçma sapan gönderdi. Yine ordu bir yerde birleşti. Koruyucu özelliği geldi. Arka taraftan uçan kışladan çıkan biniciler de özellikle değil. Bu arada bir tane çoklu cehennem, bir tane de kaya saçar var. Yani şuradaki kaya saçarla çoklu cehennem inerse neredeyse üç yıldız alacak, o potansiyele geldi. Ama arka taraftaki inşaatçıların parası fazla olduğu için, fazladan para verildiği için çılgınlarca savunmaları e, onaracak. Onun farkında değil ve üç yıldız alamayacak. Yani alamasın bir zahmet zaten, değil mi? Evet, savaştan yavaştan çıkıyorum abi. üç gelmedi yani. Güzel, bizim için avantajlı. otuz üç Hamburg'a daldı. Biz neredeydik? yirmi yedi. Tamam, direkt karşımızda. Haydi.
Şimdi belediye binası merkezdeki sinsi, e, pardon sinsi diyorum, belediye binası merkezdeki köylere süper okçu saldırısı yapıyorsanız yapmanız gereken nedir? Kesinlikle koruyucu özelliğiyle birlikte Zeppelin'i göndereceksiniz. İlk başta temizlik yapacak, sonra orduyu yollayacaksınız. Şimdi benim burada düşünmüş olduğum iki nokta var. Süper okçuları buradaki çoklu cehennemin klan kalesinin orada mı indireyim? Belediye binasını şuraları alayım. Yoksa şurada indirip kaya saçarları, kartal topunu ve kahramanları indirmeyi mi hedefleyeyim? Yani iki önemli detay. Şuradaki savunmalar daha hayvan gibi geliyor ama tek korkum şimdi burada indireceğim. Hatta şurada indireceğim. Buradaki tuzaklar benim Zeppelin'deki içindeki askerleri mahvedecek. Klan kalesinin üstüne yetişir mi yetişmez mi birazcık muallaktayım. Hatta şu alttan girsem, şuradaki püskürtücüde indirsem arkadaki kaya saçarlarla kahramanlar kalacak. Orduda fazla ejder olduğu için birazcık korkum e, kahramanların fazla hasar bırakması arkadaşlar. Yani bilemiyorum, gerçekten bilemiyorum. İki ucu boklu değnek öyle söyleyeyim ama sanki kahramanları tercih edeceğim gibi duruyor. Evet öyle dalacağım. Artık ne olacaksa olsun yani, çok da tın üç tane savaş yapmışız. üç yıldız alamamışız. Şimdi mi korkacağız? Bak koruyucuyu buradan bırakırım, pat diye güdümlü gelirse olay çıkartırdım. Allah'tan çıkmadı. Zeppelin'i attım. Şimdi koruyucu özelliğini basacağım. Bekliyorum. Şurada koruyucu özelliği. Evet yaklaştım. Hatta şöyle bir tık uzaklaşayım abi, gözleriniz kör olmasın. Tam Barbar Kral'ın altarında indirdim. Öfke attım. Şöyle klonları yapıştırdım. Ve bir görünmezlik daha. Anam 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 anam. Ulan kaya saçarlar mahvetti de galiba süper okçumuz kaldı birazcık. İki tane üç tane kaldı ama o saniyelik kaçış işte var ya, kaçamadık. Mokoko olduk gibi duruyor. Belediyeyi alın abi, belediyeyi gözünüzü seveyim. Depolara sıkacağınıza belediye alsanıza. Sıçtık abi, al işte işe bak. Şuralar komple temizlendi de anlamadım, vallahi anlamadım ya. Aman. Şimdi ne moral kaldı ne bir şey. Tazıyı balonu çekeceğiz şimdi şuraya. Evet abi şuradan bir ejder. Aşağıya doğru gireceğim. Belediyeyi benim indirmem gerekiyordu. İndiremediğim için şu an bütün işler karman çorman oldu. üç yıldız açısından hiçbir umudumun olmadığı bir savaşa giriyorum. Kelle avcısını da yollayacağım. Kraliyeti de atacağım abi. Barbar kralın özellik gelsin. Sağ tarafta birazcık tanklama var. Şuradan bir tane de bebek ejder attım. Püskürtücü, tekli cehennem ve belediye binasını dondurdum. Bugün günümüzde değiliz birader ya. Vallahi inşallah sövmezsiniz. Bu arada belediye binasını bile alamayacağım gibi duruyor ha. Yani gerçekten ejderler koruyucu özelliği olmadan... Bir tek daha geliyor mu? Ejderler alın. Alın lan, alın lan. Tekte kalmayalım ejder. Vur şuna, vur vur vur. Milim canı kaldı ya. Vallahi var ya.
Sakin ol Burak, sakin ol. Sakin ol. Şu an herkes yorumlarda ne yazacak biliyor musun? Abi siktir et süper okçuluğu, ejder binicili ejderi dön tazı balona diyeceksiniz. Yemin olsun ben bile düşünüyorum ya. Yani vallahi ben bile düşünüyorum. Neyse abi, yapacak bir şey yok. Yani klandakiler kusura bakmasın. Sizlerin de gözlerini kanattığım için sizler de kusura bakmayın. Evet, Ramazan abiden de bir süper okçu saldırısı geliyor. Ee, ejder var. Kraliyet şampiyonu var ama üç gelmemiş. Buradan da gelmemiş. Ulan savunma, savunma diyorum. Rakip klan bizi okumuş. Bütün düzenleri anti süper okçu mu yapmış diyeceğim. Tabi alakası yok. Yani plan programı yapmadan bodozlama dalınca böyle oluyor. Lan bir de çok biliyormuşum gibi diyorum ya, belediye merkezdeki yerlere böyle dalıyorsun. Yok, har böyle dalınıyor arkadaşlar da. Oradaki görünmezliği, ikinci görünmezliği işte yetişemiyorum. Bilgisayardan olduğu için öfke, klon atıp üstüne görünmezlik yetiştiremedim. Aslında yetişmesi için orada kaya saçarların bam diye öldürmemesi için şunu yapabilirsiniz. Görünmezlik attınız, klonları yapıştırdınız, bir görünmezlik daha atıp sonra öfke de atabilirsiniz. Telefondan ya da tabletten dalıyorsanız bunu yapmanıza gerek yok. Ama bilgisayardan yapıyorsanız yetişemezsiniz. Hatta telefondan bile bazen yetişemediğiniz noktalar olur. Bilginiz olsun. Bu klan savaşı da böyle bir muhabbetti, böyle bir öyküsü vardı. Ramazan abiden de üç gelmez. Neyse, bizim klandaki kişiler üçleri patlatmış arkadaşlar. Yeterli üçlüğümüz var. Peşine de bol bol gelecektir. Bizim attığımız tek yıldızları siz unutun. Onları görmediniz. Aramızda onlar, tamam mı? Kimse görmedi. Arkadaşlar bir klan savaşı videosunun da sonuna gelmiş bulunduk. Ha ben bir de öyle atmış olduğum tek yıldızları e, sizlerden saklayacak değilim ha, paylaşırım aga. Evet, Emrullah'ın savaşı var. Tam videoyu kapatıyordum. Emrullah da bir daha girmiş. Elektro saldırısı giriyor. Ha dediğim gibi biz tekte mi kaldık? Paylaşırız abi. Sıfır mı attık? Paylaşırız abi. Lig olsun, klan savaşı olsun fark etmez. Kimseden korkum yok. Ya Allah'a çok şükür. Kim linçliyorsa linçlesin. Biz burada keyfimize bakalım aga. Yani bakmayın kaç tane spor oyuncusu da turnuvalarda gidiyor tek yıldızda kaldı oluyor. Yani biz de insanız. İsteyen de linçlesin, gram umurumda değil. O kadar söyleyeyim. Evet. Elektrolar var. Balonlar var. Öfkeler, altı tane dondurma var. Ya ben ne bileyim abi, ben elektro saldırısında öfkenin dondurmadan daha fazla olması taraftarı bir insanım açıkçası. Zehir almamış. Zehir bence gereksiz. Ama tazı çıkarsa gerekli, onu da söyleyeyim. Büyük ihtimalle kalelerden tazı çıktı şu ana kadar yapmış olduğumuz savaşlarda. Buradan da tazı çıkabilir.
Ee, ama yine de elektro varken zaten bir koyuyor çocuğu. Pat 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 her yere sektiriyor abi. Emrullah biraz bence ona güvenmiş olabilir. Sol taraftan alev atıcıyla bu arada temizlik yaptı. Belediye merkezde ya. Elektrolarla her türlü bence ulaşacağını düşünerek böyle bir hamle yaptı. Aslında benim Kalise hesabı da klan savaşında ama orada bağış ordusu var. O yüzden oraya yeltenmedim. Aa, oradaki bağış ordusuyla da köy binası on üç mü fullesem? <laughs> Gerek yok ya. Şimdi bir daha yani daha güzel ordu sunmak isterdim sizlere. Şimdi bağış ordusuyla girip üçlemekle şov yapmayayım ya. Dermişim. Evet, elektroların bir kısmı belediyeye girdi. Belediye şuradan bir elektroyla alındı alındı alınmadı. Belediye inmez. Bir dondurma güzel ama tekli cehennem şu an elektroya sıkıyor. Sanki Emrullah'tan da bir tek yıldız havası var. Ee, koruyucu güzel destekledi. Tekten kurtuldu bu arada. X yayları karaya bakıyor. Elektrosu hayatta varsa güzel iş yapabilir. Bu arada bir öfkesi bir tane dondurması da artmış abi. Anam anam şu tazı çıkmasın be. Şu tazı var ya bütün işi bozdu ya. Evet, öfke geldi kraliyete. Mantıklı bir seçim. Şu alev atıcı içinden ne çıkacak? Balon ejder binici mi? Çok mantıklı be. Keşke öfkeyi şurada kullansaydın Emrullah. Neyse, kraliyet öfkeyle birlikte orayı hallediyor gibi. Kraliçenin özellik var. Kraliyetin özellik basıldı. Aha, üç yıldız. Vallahi eline koluna sağlık. Bir tane de elektrodan sizlere üç yıldız izletmiş olduk arkadaşlar. Bir barbarı kaldı. Kraliyetin özelliği yok ama kraliçenin özelliği var. Ejder binicisi var. Balonu var. Ejder binicisi var. E daha ne olsun? Yetti bitti gitti. Süre de gayet yeterli. Evet, bir üç yıldız. Bizim atamadığımız üç yıldızlar bizim ekipten geldi abi. Sizlere sefamız olsun. Ee, bol bol güzel üç yıldız izlettik en azından. Bizimkiler de keyifli oldu. Savaş haritasına döndük. Galiba başka dalan şu an bulunmaz. altmış on altı oldu. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Baş tacısınız arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kocaman öptüm. Bay bay.